Bu kadar doktora kaç kişi düşüyor bir bakarsanız Allah onlara da yardım etsin. Kolay mesele değil yani. Sen e, elli kişiyi götürüp de bir kişiye yüklersen hangi birine bakabilir ki?
Üç aydır oğlum için randevu almaya çalışıyorum nöroloji bölümüne. Sadece E E G'si çekilecek. Ee, üç ay sonra düşürdüm ve geldim. <laughs> Cihaz bozuk. Cihaz bozuk. Hazirana kadar yok.
O zaman dedim Sağlık Bakanlığı nerede, biz ölek mi dedim. Siz randevusuz almıyorsunuz. Randevu da düşüremik. Evde köpek gibi can çekerek oturuyor. Olur mu böyle bir şey kere? Oğlum, kızım, ben, sahur, iftar vakti, telefon elimizde. Randevu almak için kendi kendimizi öldürüyoruz. Sabahlara kadar randevunun başında oturuyoruz da ancak öyle randevu düşmüyor. on beş yirmi günde hele alerji var ya, alerji hiç düşmüyor.
Hastaneden çok memnunum. Doktorlardan da çok memnunum ama bu lanet olsun randevu sisteminden memnun değilim.
Neden?
Nereye gidecekse bu gitsin. Ben iki sene önce aort damarı patlaması yaşadım. Yani bu çok tehlikeli, çok kötü bir şey. Altı ayda da bir kontrol olmam lazım. Ben kötüyüm, iyi değilim. Şikayetim çok. Bir buçuk aydır randevu peşinde koşuyorum, alamıyorum. Bir buçuk aydır bir randevu alınmaz mı?
Yardım istiyorum. Eşin sigortalı gelemez. Niye eşim sigortasız mı çalışsın ya da ölelim mi? Ölelim mi yani, bu kadar. Bizi ölmemizi, böyle sürünmemizi istiyorlar. Bu şekilde devam ediyoruz.